Ayşenur Arslan, Trump ile barış için el ele. Şah dönemi İran'dan unutamadığım bir hatıradır. Birkaç kez tanık olunca İranlı bir arkadaşıma sormuştum bu ne diye. Gecenin içinde sesler yükselince pencereye koşmuştum. İki adam birbirine bağırıp duruyordu. Bana yakın olanının ne dediğini duyabiliyordum. Dur hele sen diyordu. Dur hele gününü göstereceğim. Avaz avaz böyle bağırdıktan sonra sakin bir şekilde ceketini çıkartıp uygun bir yere asıyor. Sonra bağırmaya, tehdit etmeye devam ediyor. Sonra bu kez kravatı filan çıkartmak için mola veriyor. Derken birileri sesleri duyup gelince kavga başlamadan bitiveriyordu. Arkadaşım da bunu anlattı zaten. Bütün o sahnelerin, bağırışların nedeni kendilerini ayıracak insanları çağırmaktı. Erdoğan-Trump cilveleşmesini görünce hatırladım. Ey Netanyahu, gelirsem görürsün, sabrımı sınama, beni zorlama. Derken ne gördük? Erdoğan güya iki tehdit, bir askeri harekat, bir de para sayma işaretiyle sesini duyurmuş. Dostum Trump, Junior'unu nezaket ziyaretine göndermiş. Bakın Özgür Özel o ziyarete daha sonra da içeriğini açıklamasa haberimiz olmayacaktı. Ama açıklama bize hem Erdoğan-Trump ilişkisinin gerçek yüzünü gösterdi, hem de bürokrasinin, hatta belki siyasetin CHP'nin iktidar yürüyüşünü gördüğünü, yani artık AKP Erdoğan hakkındaki gizli gündemin sızdırıldığını. İran'daki arabuluculukta bahşiş olur muydu bilmiyorum ama nezaket ziyareti için gelen Trump Junior'e hele babanla Beyaz Saray'da bir buluşalım, ne F-35'ler ne silahlar alırız diye fısıldanmış belli ki. Bizimkiler daha kem küme derken Beyaz Saray açık ediverdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı 25 Eylül'de Beyaz Saray'da ağırlayacak olmaktan memnuniyet duyuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile her zaman çok iyi ilişkilerimiz olmuştur. 25'inde onu görmek için sabırsızlanıyorum. Cumhurbaşkanı ile Boeing uçaklarının büyük ölçekte alımı, önemli bir F-16 anlaşması ve olumlu şekilde sonuçlanmasını beklediğimiz F-35 görüşmelerinin devamı dahil olmak üzere birçok ticaret ve askeri anlaşma üzerinde çalışıyoruz. Erdoğan da salıverdi mesajını dostu düşmana. Başkan Trump'la yapacağımız görüşmenin ortak küresel barış vizyonumuz çerçevesinde bölgemizdeki savaş ve çatışmaların durmasına katkı sunacağına, ülkelerimiz arasındaki işbirliğini daha da güçlendireceğine inanıyorum. Barış mı? Netanyahu'yu Gazze'deki soykırım için cesaretlendiren Trump ile el ele mi? Kendi topraklarındaki şiddetle konuşulan bir başkanla mı? Hani cinayet sırasında suçüstü yakalanan, delillerin ortaya saçıldığı bir davanın sanığı yargılanır da memleketin en ünlü ve pahalı avukatını tutar. Hakim sorar, evladım her şey ortada. Avukatın ne diyecek? Sanık yanıt verir, ben de onu merak ediyorum ya. Ben de merak ettim. Her şey ortadayken yandaş medyanın bu buluşmayı nasıl savunacağını, takdim edeceğini görmek için her zamanki adrese, A Haber'e koştum. Buyurun, işte sadakat, işte biat. A Haber'in manşeti şöyle.
İsrail'i F-35 korkusu sardı. Hadi ya, haberi alınca Netanyahu kahkaha atmadıysa bir şey bilmiyorum. Son kayıkçı kavgasıyla nasıl cilveleştiklerini görmedik mi? Netanyahu durduk yere 2700 yıllık Siloam yazıtını gündeme getirdi. Yazıtın Yahudileri bugünkü topraklarına bağlayan en önemli belge olduğunu söyledi. Ardından vaktiyle Mesut Yılmaz'dan ederi neyse verelim diye istediğini, ancak onun Erdoğan'dan korkusu yüzünden alamadıklarını anlattı. Yandaş medyada coştu ya, Erdoğan hakkında belki en ufak bilgisi olmadığı tablet ve gıyabındaki iki cümle nedeniyle dik durdu. Netanyahu'ya istediğini vermedi diye göklere çıkartıldı ya. Çocukları bilmem, ben çok güldüm. Netanyahu sözlerinin nasıl da gollük pas olduğunu fark etmemiş olabilir. Sahiden Erdoğan'ı tehdit etmiş de o boyun eğmemiş zannedilebilir. Türkiye'nin Gazze konusundaki utanç verici sessizliği ve eylemsizliği de mi bir şey anlatmaz? Hele önümüzdeki süreçte. 5 güne Erdoğan Beyaz Saray'da olacak. Muhtemelen bu tutumu ve Rusya'nın tırmandırdığı gerilim sonrası bölgesel bir savaşta Türkiye'nin ordusuna ihtiyaç duyacağı için pek hoş karşılanacak. Derken sıra size gelecek. Pamuk eller cebe diyecekler. Boeing'ler, F-35'ler kaç para biliyor musunuz? Bakın Gazze'de çocuklar açlıktan ölürken burada emeklinin yoksulun açım demesi nankörlüktür. Uçağımız, silahımız, sığınağımız, kubbemiz olmasa daha mı iyi? Her şey vatan ve sizin için. İnanmıyorsanız A Haber'e sorun. İçeride yaptıkları onca hukuk katliamı, memleketi kocaman bir cezaevine dönüştürmeleri yetmiyor, güya en hassas oldukları Gazze konusunu bir hamlede alışverişe çeviriyorlar. Yandaş kanallarda alışverişin mana ve ehemmiyeti konuşulup duruyor ve insanlar Trump'ın Erdoğan ile el ele dünyaya barış getireceğini zannediyor, öyle mi? İnsan bir kere, bilemedin iki ya da üç kere aldatılır da bu kadarı da fazla artık yahu, hatta ayıp.